22 Mart Cumartesi Kartal Av Bayisi'ndeyiz. Kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bayağıdır tüfek videosu çekmiyorduk.
Aynen öyle oldu.
Yeni bir tüfeğimiz geldi sanırım.
Evet kardeşim, bugün Huğlu Veyron geldi. Onun kutu açılımını ve tüfek tanıtımını yapmaya niyetimiz var. İlk önce kutu açılımından başlayalım isterseniz. Şöyle tüfeğimizi koyalım. Kardeş, kutumuz Huğlu'nun standart plastik tüfek kutusuyla geliyor. Şöyle içinde açalım. Özel dipçik ve namlusu için çorapları var. Tüfeklerimiz çizilmesin diye bunlarla geliyor. Burada kullanım kılavuzumuz var. Artı sticker'ımız var. Huğlu'nun amblemi, büyük ve küçük amblemi. Bu namlu için, bu dipçik için yapıştırmak için kullanılan bir sticker'lardır. Ayrıyeten yedek kas pistonumuz, dipçik ayar açı pullarımız, 7+1 yapabilecek ekstra şeyimiz, ne derler buna, yedek malzememiz, plastik getlerimiz, tüfeğin size dipçik boyu kısa gelirse ya da uzun gelirse diye ayar için dipçik petlerimiz ve 5 tane mobil şokundan beraber ve şok aletiyle beraber kutumuz bu şekildedir. Bu kutu değişkenlik gösterebilir. Her sene başka bir şeyle eklenebilir ya da azalabilir. Onu şimdi Huğlu'nun seneki yıldaki şeyine bağlı olarak değişiyor. Yani kutularda, açılımlarda şu videoda şu var da burada niye yok derseniz yıla göre değişiklik gösterebilir. Şunu şöyle bırakalım. Evet, tüfeğimiz. Tüfeğimiz Huğlu Veyron yarı otomatik av tüfeğimizdir. Tüfeğimiz 4+1 kapasiteli. Takomuzluğumuz var. O yüzden 2+1 kapasiteli. Namlumuz 4144 4140 çelik Explorer namlu. Yani uzak mesafelerde atış yapabilmemizi ve iyi bir grupman sağlayabilmemizi yapılmış bir teknoloji bir namludur. Kasamız 7075 alüminyumdur. Tüfeğimizin ucunda şu anki sportif şok vardır. Fiber optik arpacığımız mevcuttur. Bak şu şekilde. Şerit genişliği 7 milimdir. Tüfeğin yüzey gerilimi falan çok güzeldir. Tüfeğin standart ağırlığı 3 kilo 200 gramdır. Tetik boyu 3.60 yani 36 santimdir. Standart bir cevize sahiptir. Tüfeğin yüzey gelimi falan çok güzeldir. Ani atışlarda, refleks atışlarında mükemmel yüzey gelimi var. Başka ne diyebiliriz? Başka soracağım bir şey varsa yine yardımcı olalım kardeşim.
Tüfeği bir görsel olarak gösterebilir misin? Bir bakalım yakından nasıl duruyor.
Tabii buyur kardeşim. Baştan aşağı şey yapabilirsin.
Ahşabı çok güzelmiş. Ben beğendim.
Ahşap çok güzel.
Bu şoklar sport şok demiştin.
Kardeşim bu tüfeğin üstünde gelen sport şok geliyor. Ondan sonra mobil şoka dönüyoruz. Mobil şok 1, 3, 4, 5 diye geçiyor. Mobil şokların şeyi 7 santimdir. Yani grupmanı daha iyi yapmak için 7 santimlik grup şey yaptılar. Şoklar kullanmışlardır.
Anladım. Diğer yüzeyini de görebilir miyiz tüfeğin?
Tabii ki.
Belki almak isteyenler olur. Şöyle gösterelim kalitesini.
Kardeşim bu tüfekte bir özellik daha var. Onu da göstereyim bu arada. Bak burada bütün emniyetler tetiğin arka tarafındadır. Bunda tetiğin ön tarafındadır. Şu şekilde göstereyim. Bu da sizin için rahat bir atış yapabilmeniz için. Ani refleks alışlarda hemen tetiği, emniyeti indirip tüfeği yüzleyip atabilmeniz için gerçekleşmiş bir şeydir.
Tüfeğin içini merak ettim aslında. Bir sökme şansımız var mı?
Tabii sökelim. Şöyle emniyet. Namlu emniyetimiz var. Tüfeğimizin şu da takozu. Bu da namlusu. Kas pistonumuz burada. Bu şekilde tetik tertibatında sökmeye devam ederiz.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim kardeşim, hayırlı günler.
Eline sağlık.
Sağ olasın.